Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft videosu çekiyorum. Yanımda kardeşim var. Bıdık, ne haber?
İyiyim.
Bugün arkadaşlar bir tane köyde doğduk. Bıdık bir ev yapmış.
Evet.
Bugün kardeşimin dünyasındayım.
Evet.
Arkadaşlar birazcık köye baktım da köy birazcık harabe olmuş. Ama neyse. Şimdi ilk işimiz odun kazma bebek.
Neredesin?
Eşya yapacağız. Arkadaşlar size like atıp abone olmayı unutmayınız. Bildiğiniz üzere ben telefonumu yanlışlıkla kırdım.
Ne haber?
Yeni bir telefon aldım. Samsung A31'di. Kırdım telefon. İşte arkadaşlar. Sonra ben de Vivo 16 aldım. Neyse bebek, ilk eşyalarımızı yapıyoruz. Arkadaşlar bu dünyada ne yapacağımız amacımız şunlar. Yine çok güzel bir set yapacağız ve çok güzel maden ineceğiz ve tabii ki de ev yapacağız.
Ben odunlardan bir şey yapabilirim inşallah. Bence ben odunla.
Tamam. Gel sana kılıç, sana ne atayım?
Bir şey düştü.
Odunun var mı odunun?
Yok. Sadece meşale ve odun.
Al, ben sana balta attım. Al o baltayı, tamam mı?
Tamam. Al.
Ben de azıcık şurada eşyalar yapayım. Beni koru bak, zombiler falan geliyorsa.
Tamam.
Kazma yapacağım. Ha. Al bir kazma sana attım.
Ay pardon pardon.
İhsan kazmayı al, kazmayı.
Tamam aldım. Peki bırakayım. Ay pardon.
Ama bak seni bak.
Pardon.
Tamam hadi. Arkadaşlar direkt biz bir o creeper var. Dum. Gel bakalım. Oo. Arkadaşlar. Abiniz Minecraft çok oynamış öyle mi?
Evet abi sen bir iyicisin. Büyücü gibisin sanki ha.
Sensin büyücü.
Ya büyücü demek çok hızlı öldürebiliyor.
Ya tamam tamam sus.
Ne bakıyorsun? Domuz.
İlk sen ben eve başlayayım o zaman ufaktan.
Ya benim evim var ya bizim.
Yok yok, biz kendimiz ev yapacağız.
Ama
İlk ben evi yapayım o zaman, sen de madeni beraber ya da ineriz.
yok ya ben yine bilebilirim kendim.
Tamam, seni evden kapı alacağım ha. Duydun mu? Kendime ben ev yapacağım.
Yok ben kapalıp gelirim.
İhsan ben kendi evimi yapacağım.
Enderman'ın gözüne bakma.
İhsan.
Enderman'ın gözüne bakma tamam mı?
Tamam tamam.
Korkunç.
İhsan.
Ne?
Ben kendi evimi yapayım.
Tamam ben sana kapı getireceğim.
Ben kendi evimde yaşayacağım, sen kendi evine yaşa, tamam mı?
Tamam. Sana kapı getirdim bak. Burada kapı var.
Tamam.
Sakın benim kapımdan alma. Çünkü onu çok...
Arkadaşlar bekleyin, bir reklam geliyor arada sıra gelen bir şey. Kusurunuza bakmayın arkadaşlar.
Geliyorum, geliyorum. Geldim.
Tamam.
Koyayım.
Sen odun kas, odun kas.
Kapıyı koyayım mı? Kapıyı.
Koy.
Ne? Aa, çok güzel oldu. Şimdi camlama var.
Camın yok işte, onu yapacağız. Daha madene ineceğiz arkadaşlar. İlk önce ben bir evimi yapayım.
Evi.
Bir direkt bir eşyalarımı koyayım hemen.
Ya kim vuruyor?
Ben kovurmadım. Şuradan birazcık odun almayı düşünüyorum.
Ben de meşale almak istiyorum. Çünkü az meşalem var. Arada. Meşale, meşale.
Arkadaşlar bu Minecraft'ımız böyle. Video çekebilir miyiz? Böyle bilmiyorum arkadaşlar. Çekemeyiz belki. Okullar başlıyor.
Uh-oh.
Az bir İhsan sus.
Uh-oh.
Arkadaşlar okullar başlıyor. Video çekemeyebilirim. Tek başıma çekebilirim. Ama üzülmeyin. Tabii bebişte videolar gelecek. Değil mi bebiş?
Evet. Arkadaşlar bir de <coughs> sizi seviyorum. Kalp yapmak istiyorum.
Göremiyor arkadaşlar. İhsan arkadaşlar göremiyor. Anlamıyor mu?
İşte yapmak istedim kalplere.
Arkadaşlar İhsan dedi kocaman
Alayım mı? Çalışma makinesini unutmuşuz. Alayım mı?
ya onu ben kendim evime taşıyacağım.
Ben taşıyayım ya, dur. Ben götüreceğim ben.
Tamam. İlk arkadaşlar ben bir kendi evimi yapmayı düşünüyorum. Direkt madene gitmeyeceğim.
Ben giderim direkt. Sıkıntı yok.
Çünkü ilk bir evimi tamamlamak istiyorum.
Geliyor.
Yoksa gece zombilerde uğraşmak istemem.
Ay tamam. Geliyorum. Ne baksana. Gel gel sana bir bak.
Tamam az bir bekle. Arkadaşlar şimdilik cam olarak bunları kullanacağım, çitleri.
Evini koyuyorum. Ya bak evini koyuyorum bak.
Tamam sen koy craft aynı.
Tam koydum. Ben burayı koruyayım mı? Arada.
Ya sen.
Yok yedek falan girince.
Kapıyı kapatayım da girmesin.
Arkadaşlar videomuz 10 numara olacak.
Ben inmeye başlıyorum bak.
Arkadaşlar ben eski telefonumdan video çekemiyordum ama bundan çekiyorum. Herhalde bir sıkıntısı vardı bilmiyorum ama güzel video bitmiyor.
İniyorum bak ben.
Nereye iniyor?
Madene.
Tamam, iyi, ben de evi tamamlayacağım işte evimi. Geçit daha lazım. Karakterim de acıkmış.
O zaman bir şeyler öldür ya.
Tamam. Arkadaşlar bekleyin. Yine reklam geldi. Hemen devam ediyoruz.
Üf.
Arkadaşlar evim bir sonunda bitti. Şimdi ben de bebişle beraber madene ineceğim. Bende ışık var mı varmış.
Atsana bana ışık, ışığım bitti de.
İhsan benim 2 tane ışığım var.
At at.
İhsan 4 tane ışığım var, çok az.
Oo.
Oo, zombiler var burada bebek.
Lan? Nasıl? Tabii.
Evet.
Neredesin?
Madendeyim, bir madene düştüm.
Aa.
Neyse geliyorum.
Ay oraya düşmüşüm gel. Bak buraya ben maden yaptım. Bura madeni.
Tamam. Arkadaşlar bebişle beraber madene gidiyoruz.
Lütfen bana birisi bir ışık gelsin. Bir şey ışık atabilir, gidebilir. Bir şey atabilir miyim?
Oo, güzel yapmışsın.
Ya onu
Taştan eşyalar yapacağız.
ben geçmiştim biliyorsun.
Tamam ben de şu taraftan kazacağım, sen de o taraftan kaz.
Ama bana ışık yok ya.
Ya yaparız.
Bir tane ışık at sadece, bir tane. Yemin et.
Ben neyse evimi büyütmeyi düşünüyorum ama ufak soğan. Soğan bence bana yeter evim.
Ben aşağı doğru iniyorum bak.
Amin. Ben de şey yapacağım. He, taştan eşyalar yapmayı düşünüyorum da birazcık.
Ama benim ışıklarım yok ya. Işığım bitti benim. Ne yapacağım?
Bilmem.
Bir tane ışık at.
Hadi hadi, karanlık oluyor. Oo, tam da acıkmıştım zaten. Ya buraya gel. Arkadaşlar hangi domuzdu bilmiyorum.
Değişik değişik domuzlar var biliyorsun.
Ne?
Gel uyuyalım gidip.
Ben acıktım, yemek bulacağım.
Benimki acıkmış. <gasps> Meşale buldum. Heh.
Neyse ben evime...
Meşale buldum, meşale buldum.
Oh. Evimi ışıklandırdım ha, aydınladı. Bebiş hadi uyu uyu.
Gidiyorum evime. Evimi bilmem daha karanlık olduğu için.
Ya bebek. Gel o zaman benimle beraber yaşa.
Aa, buldum evimi, gerek yok.
Benimle beraber yaşamak istiyor musun?
Tamam bak, sabah yaşarız.
Hadi.
Uyumam gerek önce.
Ben acıktım, yemek yiyeceğim. Sonra uyuyacağım.
Ya.
Sen evde kal. Hadi yat yat.
Tamam yatacağım.
Arkadaşlar bu gece bitecek hemen. Çok işlerimiz var.
Tamam. Geliyorum, dur.
Tamam, yatağını al da gel.
Eşyalarımı buraya koyayım, ölmeyeyim.
Tamam. Ben bir de sandık da yaptım.
Tamam yap.
Bir balta yaptım sana da.
Aa, baltamı işe yarar. Ben de bir <clears throat> bak iki tane çubuk buldum.
Reklam geliyor. Tamam, çubukları bana getir.
Tamam.
Arkadaşlar reklam geldi tekrardan.
Bir tanesi senin, bir tanesi benim.
Tamam tamam. İhsan, çubukları getir haydi.
Çubukları getiriyorum. Tamam yatağımı da alayım. Sandık da lazım. İki tane sandığım.
Bende sandık var.
Yok ya, birleşik sandığımız olur.
Tamam tamam.
Çok büyük olur.
Tamam, sana taş kazma yapıyorum. Yapayım mı?
Yap.
Tam birazcık daha canı yükseldi taş kazmanın. Neredesin? Gel sana malzemelerini vereyim.
Tamam dur. Açabilirsin mı?
Gel al.
Açamıyorum ya.
İhsan attım. Kaç oradan az. Kaç kaç oradan.
Alamıyorum ben.
Geldim.
Bekle. Al attım. Al balta da atıyorum. Alsana.
Aldım.
Bana geliyor bana. İlk sen hiçbir şey mi bilmiyorsun ya?
Buraya olur mu? Heh.
Al al.
Geldi.
Tamam.
Ben şimdi
Arkadaşlar serüvenimiz devam ediyor.
evet. Arkadaşlar size
Yatağını koy öteki. Yatağını da aldın mı?
aldım.
Koy oraya.
Ay pardon.
Ya bak cam az zaten. Koy. Koysana.
Koyuyor mu olmuyor? Heh, koydum.
He? Tamam kaç oradan çık. Çık oradan.
Tamam.
Tamam evimiz çok güzel oldu.
Hep benim sandığım.
O benim sandım bu. Ben koydum onu. Neyse hadi ikimizin sandığı.
Tamam, dur.
Hadi ben birazcık yemek toplayayım, odun keseyim.
Dur dur dur.
Sen de madeni in haydi haydi.
Tamam dur. Sandığımı nereye bir koysam?
İhsan evde daha yer kalmadı. Nereye koyacaksın sandığı?
Evi büyütür müyüz?
He he büyütürüz sonra haydi haydi.
Sandığımı... Neyse boş ver sandığımı.
Neyse hadi ben hem yemek toplayacağım hem de şey yapacağım, odun keseceğim. Hadi sana madeni in.
Aa çubukları verecektim sana. Neyse.
Bir şey olmaz.
Ben 3 tane meşale var.
Tamam tamam.
Gidip ben bir maden ineyim.
Arkadaşlar arkadaşımdan mesaj geldi az önce. Bir tipsiz görmüşsünüzdür.
Ya.
Ben sana demiyorum İhsan bir sus. Arkadaşlar şaka şaka tipsiz dediğim ne şaka arkadaşlar. Bize arkadaşım bana öyle der, ben de ona derim. Neyse arkadaşlar ben ineklerimizi keselim. Dur. Arkadaşlar çok iyi maden edeceğiz. Bebek senle madenin içinden geçeceğiz.
Tövbe tövbe.
Öyle değil.
<laughs> Abi.
İçinden geçeceğiz derim. Bir sürü elmas melmas bulacağız diyorum.
Aa.
Arkadaşlar belki set met yapamazsak 2-3 tane demir bulursak serüven bitmezse birazcık şey olur. Ne diyeyim?
Ben ışıkları toplayacağım. Diğer tarafa gideceğim.
Video bitmezse
Tövbe tövbe tövbe.
neyse arkadaşlar.
O Rabbim.
Anlatamadım.
Abi sesi duymuş muydun?
Yok. Ama arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız. Yeni bak kanalım arkadaşlar. Rüzgar ve Minecraft'ta abone olup like atmayı unutmayınız. Lütfen çok desteğe ihtiyacım var.
Kanalımı büyütmek istiyorum.
Yahoo!
O yüzden sizden istediğim desteği karşılayabilirsiniz. Amacım 50 abone olmak. 50 abone olsam bana yeter. Sonra yavaş yavaş kanalı büyütmeyi isterim. Sizden tek istediğim bu. Ve ben bir bakayım kaç tane toplamışım.
Ben de gizli sığınak yaparız inşallah.
Tamam, gizlisini yaparız.
Çok güzel olur gizli sığınak.
Arkadaşlar bayağı bir odun toplamışım. Bebek ben yemek de topladım.
İyi, bana yemek versin ha. Acıkmıştım.
Ben de acıktım zaten.
Öleceğim öleceğim koş. Acık bana yemek verseydiniz.
Tamam vereceğim vereceğim.
Açım. Açtım çok az.
Ben de acım işte doldurdum, şimdi doldurdum.
Bana da yemek yok mu? Aa.
Ne vereceğim diyorum ya. Bir bekle.
Yok. Gerek yok. Domuzu yiyeceğim ben. Gel buraya. Yiyeceğim seni.
İhsan geldim bebiş. Evi ben büyütmeye karar verdim.
Et buldum et. Yiyeceğim eti. Nom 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 nom.
Tamam, ben evi büyütüyorum. Evi büyütmeye başlıyorum.
Ben yemek toplamak istiyorum kendime.
İhsan şurada bir domuz var, öldürsene.
Domuzlar buralarda.
Neyse ben öldürdüm onu. Benim yatağım kırılmış ya. Evi arkadaşlar uzatmayı düşünüyorum.
Uzatırsak çok iyi olur. Biliyorsun.
Neyse başlıyoruz hemen.
Ben madene gidiyorum biliyorsun. Senin tarafından gideceğim.
Tamam. Hadi sen git madene.
Tamam.
Ben de evimizi tamamlayacağım.
Ben yemek topladım biliyorsun. Gittim ben. Aşağıda. Ay. Ne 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 ne. Işık koyarım.
Arkadaşlar ikinci katı da yapacağım da. Neyse arkadaşlar bir köyden bir merdiven falan alacağım. Arkadaşlar nerede şu merdivenleri buldum.
Bir elmas bulamadım be.
Elması bulmak için çok aşağılara ineceğim.
Arkadaşlar hemen gidiyoruz.
Bir şey oldu. Hah. Şöyle. Okey. Şimdi ben bir şey yapmak istiyorum ve çıkıp.
İlk sonra senin şeyde değil video bende. Benim ekran gözüküyor.
Bir şey yapacağım ben. Oo, çok güzel yapmışsın.
Hı hı.
Şey, arkadaşlar like atar buna.
Like atar atar.
Çok güzel olmuş ya. Like atmaya başladılar zaten.
<laughs>
Nerede?
Arkadaşlar bu videonun devamı gelecek ama sizin istediğim like atıp abone olmayı unutmayınız.
Sandığımı buraya koyayım mı? Bak sandığımı buraya koydum bak.
Bir bekle az, reklam geldi.
Bak.
Tamam reklam geldi şu an. Sana bakamıyorum.
Tamam bakma. Ben ve eşyaları koyayım mı?
Başladım arkadaşlar eve.
Ay.
Kardeşimle sonra madene ineceğim de evimizi bir yapalım.
Allah bas bas. Allah.
Diğer YouTuber'lar arkadaşlar direkt madene dalıyor. Ev falan yapmıyorum. Biz yapalım.
Üst kata bakayım abi. Bana bir şeyler oluyor. Ya
Arkadaşlar kardeşimle ev yarışması da gelebilir.
ne diyorsun?
Bugün peş peşe video atabilirim.
Hayır, yağmur başladı.
Yere düştüm ben de.
Ya bak telefona bir şeyler oluyor. Telefon delirdin mi? Hop. Geldin mi?
Ben üst kattayım.
Hı.
Evi yapıyorum.
Yok. Telefona bir şey oluyor. Ay. Buraya da yağmur yağıyor. Ay. Bakayım bir.
İhsan çatıyı kapatıyorum şu an.
Baktım çatıya. Oy, camlar çok iyi olmuş.
Daha sonra daha camlar yok bile.
Ya güzel olmuş şeyden.
Tamam.
Sandığına şey koyayım mı bunu bak.
Ne?
Çubuk.
Tamam koyarsan koy.
Ben koyayım da. Çubuk lazım olur.
İhsan sen şu yerleri kazmaya başla. Ben onları kapatacağım.
Tamam. Yerlere kazıyorum.
Tamam sen kaz yerleri. Yarın bebek madeni ineceğiz.
Biliyorum.
Bunu da kırayım bak. Kırdım.
Tamam sen kır, ben de çit almaya gidiyorum.
Ha, kırık kırıyorum.
Tamam ben de çit almaya gideceğim işte.
Cidden mi yapacaksın yeri?
Camı çitlerden yapacağım. Cam daha toplamamızda daha var.
Ay. Ay.
Zombiler geldi İhsan.
Geliyorum. Zaten duyamadım biliyorsun.
İhsan ölüyorum, yardım et.
Gördüm gördüm, geliyorum geliyorum, dur dur. Orada dur, orada dur. Geldim geldim bak. Dur sana da yardım edeyim.
Hadi de çitleri kıralım.
Kırdım ben.
Hem koş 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 koş. Creeper var. Creeper var. Tamam eve koş, eve koş, eve koş, eve koş, koş. Kapıyı aç. Gir içeriye.
Git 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 git, sana git.
Kapat.
Allah.
Dur dur dur, kapattım. Tamam.
Sen zehirlenmişsin ya.
Ya yanlışlıkla zombi eti yemişim ya. Gözüm görmedi.
Bende zombi eti yok. Ben bunları koyayım da kırmayayım bir şeyler. Ya yine bu zombi sesleri. Başım ağrıdı bundan. Ben bunu öldüreceğim.
İhsan tek burası kapa. Sende çit var mıydı? Çit var mıydı sende, at?
Aa, var var.
At at.
Tamam. At. Ah.
Bir tane mi var?
Evet.
Neyse evimizi tamamladık sonunda. Oh. Sadece üst katı kapatacağız o kadarcık. Evimiz artık büyüdü.
Wow, çok güzel olmuş. Uyusak mı acaba?
Uyuyacağız da bir bekle.
Bakalım ben yok. Ne diyor? Canavarlar var. Canavarlar varmış. Zombi.
Gel gel yukarıya gidiyoruz. Ben yukarıda uyuyacağım.
Ben kurtulacağım. Ya telefona bak, bir şey oluyor.
İhsan çığırma.
Telefona bir şey oluyor ama.
İhsan senin telefonun zaten öyle.
Ne?
Canavar diyor. Yatağımı ver yatağımı.
Ya tamam açıyorum.
Aç şu yatağımı.
Ya telefon basmıyor, basmıyor.
İhsan haydi da evi daha yapacağız. Haydi de uyuyacağız.
Attım. Al. Taşınıyor buraya.
Tamam sen yukarıda uyumaya çalış, ben de aşağıda uyumaya çalışacağım.
Koyuyor. Hadi. Allah Allah.
Evin her yerinde canavar, hani canavar ya.
Oldu.
Uyudun mu? Nerede uyudun?
Yukarıda oldu bak.
Tamam, ben uyuyorum yanında. Oh, uyuyoruz şu an.
Uy, yer buldum ben size. Ay, kendimize helal buldum.
Helal be. Neyse kıralım burayı.
Arkadaşlar beğenin beğenin.
Hadi kır kır yatağını kır.
Ya niye?
İşte daha yukarıda sonra yapacağız. Daha yukarıda inşaat bitmedi.
Evet, inşaat.
Neyse bebek, sen odun kaz birazcık.
Ben merdiven toplamaya gideyim ya.
Ne?
Yok mu bir şey?
Ben azıcık madene gideceğim ha.
Sen git, ben de şey toplayacağım. Yok mu?
Meşale var mı sende?
Evimde var, sandığımda var. Hemen gidip alıyorum, bekle beni.
Eski evinde mi acaba?
Yok.
Eski evinde de yok.
Bu bende. Bende, gel gel. Eski evimde değil.
Tamam ben... O.
Gel.
İskelet var, iskelet var.
Olur lütfen.
İlk zaman buğdaydan ekmek yapacağım.
Gel. Gel sana atıyorum bak.
Tamam tamam.
Geliyorum aşağılanmaya. Ha bak, senin tarafına koydum.
İhsan
Heh.
bir şey diyeceğim de beklersin.
Bak atıyorum bak ben şöyle ya.
At.
Attım.
Gel az eve gideceğiz. Arkadaşlara bir şey diyeceğiz.
Evet gidelim. Yuhuu. Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Gel. Gel. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Tekrardan diyorum. Evimiz bugün iki katlı yaptık. Madenden sadece taş topladık. Evimizin içi böyle.
Evet. Evet.
Görüyorsunuz gibi.
Bakın. Üst katı göstereyim size de.
Bir bekle.
Bakın.
İlk sen bir bekle, sonra sende yok. Tek bende var.
Hadi göster üst katı.
Kaç oradan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ben şey toplayacağım bundan.
Az ilk sen tam sus. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle evimiz. Madenimizi zaten kardeşim yaptı. Ben de odunları kestim.
Evet. Evet.
Madenimiz neredeydi?
Arkadaş. Burada. Bakın içine girin.
Arkadaşlar çok güzel bir madendi.
Girin. Abi gir.
Bir bekle bekle. Arkadaşlar maden çok güzeldi. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geliyoruz. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.